Başkent İnşaat işin uzmanını sunar.
İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Yanımızda bugün göz hastalıkları uzmanı Nur Acar Göçgil var. Kendisiyle retina yırtıkları tanı ve tedavisini konuşuyoruz.
Retina yırtığı, retina neresi? Öncelikle onu bahsetmek lazım. Gözü top gibi düşünelim. Topun içini saran, sanki hep ben öyle anlatıyorum, odanın duvar kağıdı gibi düşünün. İncecik ama ışık geldiği zaman, gözün içine girdiği zaman ışığı algılayıcı hücrelerden oluşan, sinir hücrelerinden oluşan sıfır virgül iki milimetrelik bir e, incecik bir tabaka gibi düşünün. Retinada yırtık olması aynı bu tabakanın yırtılması demek oluyor ki bizim için önemli ve acil e, tedavi gerektiren önemli bir durumdur. Retina yırtığı en sık ileri yaşla, gözün içindeki e, jel yapıdaki bozulmalarla ve jel e, retinadan ayrılırken eğer e, pürüzsüz bir şekilde ayrılamadığında retinayı çekerse o bölgelerde gelişir. Yine retinada yüksek miyoplarda özellikle e, periferinde retinanın uç tabakalarında retinanın tam gelişemediği, ince kaldığı bölgelerden sıklıkla oraya çok sıkı yapışıktır, orada yırtık olabilir. Yüksek miyoplarda, ilerleyen yaşla, jeldeki değişikliklerle ve genç erişkinde de en sık sebebi travmalar oluşturmaktadır.
Retina yırtılması argon lazerle ameliyat gerekmeden tedavi edilebiliyor.
Argon lazer dediğimiz, yani ısı üreten, gözün içine girdiğinde ısı üreterek aslında retinanın etrafındaki dokuya yapıştıran lazer tedavisi.
Peki hocam, göze herhangi bir iğne sokması gibi bir durum söz konusu oluyor mu?
Lazer ameliyat değil. O yüzden biz nasıl uyuşturuyoruz? E, Göze damlalarla uyuşturduktan sonra lokal anestezi eşliğinde hastanın oturur pozisyonda olduğunu düşünelim. Özel lazer makinesine hasta çenesini koyuyor. İğne falan yok. Ağrılı bir durum da değil. Işık tedavisi. Yani üç beş dakikada biz onu merceklerle odakladıktan sonra retina yüzeyine hasta sadece bip bip diye onun sesini duyabilir. Ağrı duymaz. Ehil ellerde güzelce bir beş on dakikada yapıldıktan sonra hasta başını kaldırıp gidebilir. Bir antibiyotikli damla damlatıyoruz. E, Rutin hayatına devam edebilir, banyosunu yapabilir, gözü kapatmadan evine gidebilir.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Programımız bilgilendirme amaçlıdır. Bir sonraki programda görüşünceye dek sağlıkla kalın.
Başkent İnşaat işin uzmanını sundu.